<laughs> Şiirle kız tavlanır mı abi? Yani kızlar hala şiire şey yapıyor mu acaba? Yani şiir oku... Ha? Şiir okusak etkilenir misiniz?
Yemek yapsa?
E bizim bu erkeklerin durumu ne? Herkes gelen giden şiir okuyor arkadaş burada ya. Etkilenir misin şiirden, güzel bir şiirden? Sana yazılmış bir şiirden.
Evet.
Etkilenirsin.
Etkilenir.
Allah. Ayşe Hatun sen genele katılıyorsun, onu bildiğimiz için.
<laughs>
Oylama
Genel.
Çoğunluk ne diyorsa.
yapalım.
Yok, dayanamam öyle bir şeye. Ya ben
<laughs> Hiç şiir okunmasına.
Şarkı falan yapılsa.
romantik biri değilim ben.
Sen hiç romantik değilsin.
Değil.
Sen romantik olmadığın gibi Ayşe Hatun'la ilgili arkadaşları bilgiler verdi.
<laughs> Allah korusun.
Yani sahne öncesi sesini diğer sanatçılar gibi A, E, E, O, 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 Do, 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 Si değil de R diye R'leri söyleye.
<laughs> Tam tersi şey, Z'li açıyorum.
Nasıl?
Nasıl açıyorsun? Yani ne yapıyorsun?
Z, ses bulmakla alakalı.
Zız mı?
Ya yeni bir ses terapistiyle çalışıyorum da. Bir şey çene kilidi vardı bende çocukluktan kalma.
Evet.
Ondan sonra ve dudak tembelliği çok fazla vardı.
Evet.
Onlar için böyle bazı tekniklerim var. Herhalde onları şey, evet onları söylüyorlardır.
Belki de onları söyledi. Herkesle kavga edermiş.
Aa.
Onun yaşama biçimi buymuş.
Aa.
İyi geçinmeye dayanamıyormuş.
Aa, kim bunu söylüyor ya? Tuğba Ünsal mı?
Arkadaşı Gülşah Tütüncü.
<laughs> Rezalet ayol.
Sayın Gülşah Tütüncü. Vallahi söylemiş. Gecenin bir saati aklına gelen bir şey söylemek için arar, söyler ve suratına kapatır diyor. Bu bayağı Gülşah seni gömmüş yani burada.
Aa. Nefret ediyor benden Gülşah herhalde.
Evet. Buluşup çalışalım dermiş. Ertesi gün Instagram'ına bir bakarlarmış. Saat 8 ama o Almanya'da. Evet bayağı kimseye zoraki nezaket göstermezmiş. Canı istediğinde bir hafta telefonunu kapatır, kimseye ulaşmazmış. Çok bunaldığında dağlara çıkarmış.
Aa.
Ya bu sensin ya bu arkadaş Gülşah değil. Yani senin böyle bir arkadaşın yok.
Bir tuhaflık var.
Evet. Efendim YouTube'u takip eden var mı? Alişan takip ediyor musun YouTube?
Abi YouTube nasıl?
Yani YouTube kanallarını, kanallar var ya bir sürü kanallar.
Yok.
Hmm.
Bir şu an Çağla bir kanal açtı, onu bir tek takip
Böyle YouTuber'lar falan türedi ya.
YouTuber'lar var yani.
ediyorum.
Abi çok iyi para var o YouTuber işlerinde. <laughs> Vallahi mükemmel paralar. Tıklandıkça para kazanılıyor.
Evet, güzel.
Ve biz onu sevgili Tolgahan'ı da yanıma çağırdım. Ve açtığım ilk YouTube kanalını sizlerle birlikte paylaşmak istiyoruz. Makyaj kanalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tolgahan'la beraber doğru makyaj nasıl yapılır, doğru makyaj teknikleri nedir sizlere onları göstermeye çalışacağız.
Doğru makyaj.
Öncelikle tonikle cildimizi temizlemeye başlıyoruz. Temizlemeye başla sen de Tolgahan'cığım, aynı anda yapalım.
Ne diyorsun abi ya? Sen ciddi misin?
Oğlum temizledin mi? Temizle. Bu internette bu işler acayip para yapıyor. Tıklandıkça seni de göreceğiz herhalde değil mi? Abone kasıyoruz şurada. Bir de benimle konuşurken bana doğru bakma. Kameraya doğru bak. Benimle konuşurken de kameraya doğru bak. Evet, cildimizi temizledikten sonra ben makyaj malzemesi olarak çok pahalı makyaj malzemeleri tercih etmiyorum, kullanmıyorum. Bakın bu eyeliner'ı mesela ben pazardan 5 liraya aldığım bir eyeliner bu.
Ya o öyle olmaz ya. Ben öyle 5 liraya ucuz eyeliner sürmem.
<laughs> Pahalı eyeliner mı tercih ediyorsun genelde? Çok güzel.
Evet abi, kalite kalite.
<laughs> Evet. Hiç korkma Tolgahan'cığım. Bak şimdi benim cildim gerçekten çok hassastır normalde. Ama eyeliner'ı şöyle çektiğimiz zaman şöyle çektiğimde bak pul pul olması lazım. Benim mesela dökülmüyor. Gördün mü bak pul pul değil. Sana da çekeyim şimdi.
Emin misin?
Gel bakalım gel.
Ben ha?
Gel. Şimdi gel.
Aa! Aa!
Evet.
Aa!
İşte hızlı çekmek lazım. Bunun en büyük sırrı burada. Arkadaşlar fondötenimiz. Fondötenimizi elimizin ayasının içine sıkıp gördüğünüz gibi burada yedirdikten sonra yüze fazla bastırmıyoruz. Fazla bastırmadan fondötenimizi sürüyoruz.
Bastırma ama tamam.
Ve en önemlisi gözaltı kapatıcımız. Küçük parmağımızın yanıyla gözaltı kapatıcımızı aldıktan sonra az miktarda göz altına eğimli
Saçımı bozma.
hareketlerle sürüyoruz.
Ama...
Yanlara doğru, yanlara doğru yapıyoruz. Al ver yapıyoruz. Al ver, al ver. Al.
Aa tamam abi, zaten şey yapıyorsun, sert yapıyorsun şu makyajı. Vallahi rahatsız olmaya başladım ha.
Evet, rahatsız oldu çünkü acıktı arkadaşlar Tolgahan. Ben daha önce hazırlamış olduğumuz tost makinemize buradan önce tereyağımızı sürüyoruz ve tereyağımızı eritiyoruz.
Yuh. Ya hangi ara yaptım bu tostu? Hangi ara ısıttım? Burada ne yapıyoruz abicim Allah aşkına?
Sinirlenme, sinirlenme. Makyajlısın, sinirlenme. Fevri davranma. Evet.
Ben gidiyorum abi, tamam yeter. Vallahi vallahi.
Otur lan, otur, otur. Tolgahan'cığım burada ben her kanaldan abonem olsun istiyorum. Her yerden abonem olsun. Tost severler de gelsin. Efendim makyaj severler de bizlerle beraber olsun istiyorum. Tostumuz burada olurken bu arada oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Makyaj, tost ve oyun aynı anda aynı kanalda. Size bu bölümü şimdi nasıl geçtiğimi anlatacağım. Bakın burasını hızlı geçiyorsunuz. Anahtarı aldım şimdi ben. Ne yapacaksınız? Kaleye.
Kaleye bak.
Kaleye mi gitmek lazım?
Options'ı aç, options'ı aç. Haritaya bak, haritaya bak.
Options'tan kaleye gidiyorum.
Ulan kaç yaşına geldin? Bir evlenemedin. Nedir bu yaptığın işe bak. İbiş.
Evet arkadaşlar. Tolga'nın makyajı gördüğünüz gibi demlendi. Tostumuz da oldu. Kaşarı gördüğünüz gibi akıyor. Servise hazır bir hale geldi. Tolga'cığım sen son bir şey söylemek istiyor musun?
Evet, istemiyor. O da çok memnun çünkü. Arkadaşlar dünyada bir ilk tost, oyun ve makyaj. Üçü birden aynı videoda. Benim videomu mutlaka izlemeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı, beğenilerinizi söylemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalmayın arkadaşlar. Hoşça kalmayın. Bir dakika, bir dakika sakin ol.
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Şimdi ben başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ama benim kanalıma hoş geldiniz.
Senin kanalını ne yapacaksın lan?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Buradan komik bir video açacağız ve ben bu görmüş olduğunuz sütü ağzıma dolduracağım. Ondan sonrasında da bakacağız. Acaba ben bu komik videoya gülecek miyim, gülmeyecek miyim? Hadi hep beraber başlıyoruz.
Ama yapmayalım öyle bir şey. Ama şimdi olacak iş değil yalnız.
Başlıyoruz. Yok yok, olacak iş, olacak iş, merak etme ya. YouTube bak, takipçi istiyordun işte.
Yalnız benim kendi kanalımda şey yapıyorsun şu anda. Ayıp oluyor, ayıp oluyor diye de söylüyorum Tolgahan'cığım. Yapmasın. Evet. Ama hoş değil yani şu anda yapılan şeyler. Arkadaşlar benim kendi kanalıma yapmayalım. Onu yapmayalım Tolgahan'cığım. Benim kendi kanalıma hoş. Evet. Evet. Yalnız ha, bir daha yapmayalım. Birkaç bin abone için birkaç bin abone için hiç değmez bunlar. Abini kırıyorsun şu anda. Allah belanı vermesin Tolgahan. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Neyin intikamı? Neyin intikamı lan bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.